Herkese iyi günler. Türkiye'de revaçta olup bilinmeyen kırlangıç otu ve tohumları. Bakınız nasıl da tohumlamışlar. Bu sene oldukça tohum var elimizde. Oldukça güzel ve isteyene istediği yere gönderebiliriz. Faydalarını saymakla bitiremediğimiz kırlangıç otu, sinüzit, gözdeki sürekli alerjiler, kızarıntı, göz kuruluğuna faydalı olduğu gibi Avrupa'da buna gözlük kıran da deniyor. Niye deniyor? Çünkü bunu 3-6 hafta arasında düzenli kullandığımız zaman gözlük numaralarımız 3 haftada yarım numara geri düşebiliyor. Ama bunu kullandığımız sürece gözlük kullanmamamız gerekiyor. Günümüzün şartlarında bilgisayar ve telefonların hep ekran olduğu için mecbur insanlar gözlük veya yakın gözlüğü kullanıyor. Yakın gözlükleri bunun verdiği faydayı itiyor. Yani gözde tembellik yaratıyor. Mecbur gözlük kullanacağız. Bakınız tohumları böyle küçücük fasulye gibi, içerisinde yüzlerce tohum var. Çok kıymetli. Bunlar Karadeniz bölgesinde, Türkiye'de oldukça kendiliğinden yetişiyor. Trabzon'da çok var bunlardan. Sinüziti olanlar gerçekten bunu gözlerine damlatıyorlar. Göz numaralarında düşüş olduğu gibi sinüzitini de açabiliyor. Migreni olanlar, sürekli baş ağrısı olanlar, göz kuruluğu olanlara müthiş bir faydası var. İlk kafadan kullandığınız zaman gözlerinizde müthiş bir yanma ama aman Allah'ım dayanabilene aşk olsun. O kadar şiddetli böyle yanıyor insanın gözü. Çünkü o kadar fazla su var ki bunlarda. Bakınız şimdi şu elimde gördüğünüz bak ucundaki sarı suya bakın. İşte bu. Bunu gözüne damlat öyle bir yakıyor ki hiç ne bibere benziyor ne farklı bir şey. O kadar çok fazla yakıyor. Bunlar ama şifalı bitkiler. İşte yaprağını bakınız, yaprağını kopardım. Bak kökündeki şu sarı şeye, suya bakınız. İşte bu. Şu bile bir göze fazla bile. İki gözüne bunu parça parça damlatacaksın ve faydasını göreceksin. Eğer tohum istiyorsanız biz buradayız. Hoşça kalın.